Baba.
Deniz kurtuldum.
Gerçekten mi? Ya bu sabah dünyanın en güzel sabahı.
Evet, bu sabah dünyanın en güzel sabahı. Peki ben bir söz verdim kendime. Yeter ki oğlum iyi olsun, kendi ipimi kendim çekeceğim dedim.
Ne diyorsun? Ne ip çekmesi? Ne saçmalıyorsun?
Böyle zamanlarda bir savaşa bütün cephelerde girmemeli. Sen bunu bir kez daha mı düşünsen?
Ben düşündüm. Beni affet.
Ne oluyor ya? Yoksa canınla uğraşırken sen ne yaptın bilmiyorum ama. Ben şaka yaptım ben. Şaka yaptım ben.
Babil yeni bölümüyle Cuma Star'da.